Herkese yeni bir videoyla tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Esra. Çok hızlı bir giriş yaptım çünkü dışarı çıkıyoruz. Sizi de açmak istedim. Bir bugünü de kaydedeyim dedim. Arya'nın biliyorsunuz vloglarımda çok çıkıyor. Arya Kuş'un doğum günü. Onun için doğum gününe gidiyoruz. Bir hazırlandım. Kombinimi gösterip hemen çıkalım. Özgür bizi kapıda bekliyor. Şöyle. Her zamanki şalımı çaktım. <laughs> Her zamanki şalımı taktım. Şöyle bir zincir kolye taktım ama minik görünüyor. Beyaz blazer'ımı ve şöyle mor bir etek giydim. Ten rengi de babet giyeceğim. Şöyle hasırda çanta alacağım ama çantam arkadaymış. Bir tık böyle pembe değil de turuncumsu. Yani çok hafif renkli bir makyaj yaptım. Çok belli olmuyor. Mor etek giymek istedim çünkü konsept mor renginde. O yüzden de bir tık uyumlu olmak istedim. Bu blazer'ı da çok giymek istiyordum. Bugüne kısmetmiş. Ama daha bol bol giyeriz. Çok beğendim. İncecik. Unutmazsam linkini aşağıya eklerim. Neyse çıkıyoruz. Geç kalmayalım. Şarjımız da çok yokmuş. Umarım yeter. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlara yazarsınız. Öneriniz olursa bekliyorum. Linkleri unutursam <laughs> hatırlatın bana yorumlardan. Dışarıda görüşelim. Bir gidelim bakalım hazırlıklar ne durumda. Bu arada saat 8 Salı günü videom yüklendi. Bir önceki videomu izleyebilirsiniz. Hoşça kalın.
Herkese yeni günden merhaba. Hazırlanmış bir şekilde karşınızdayım. Az önce temizlik yapıyordum biliyorum ama akşam oldu, hazırlandım. Özgür'le yemeğe gidiyoruz. Akşam oldu dediğim daha yani 6. Akşam oldu da çok geç olmadı. Saat 6. Hazırlandım, rahat bir şeyler giydim. Özgür bayağıdır beni bekliyor. Çok bekletmeden çıkmak istedim ama çıkmadan bir size merhaba demek istedim. Bir kombinimi göstereyim. Sonra hemen çıkalım. Şöyle en rahat kıyafetlerimi giydim. Altıma Zara'dan aldığım bir pantolonu giydim. Bu yeni. Ve şu örme çantamı alacağım. Bayağı böyle salaş olmak istedim. Zaten gittiğimiz yer de salaş bir yer. Daha önce sizinle gitmiştik. Özgür'ün yanına gidelim ve orada devam edelim. Daha fazla bekletmeyelim.
Ya.
Çok mu bekledin? Zeynep teyzemin eski evini hatırlıyor musun? Yokuşta.
Hangi eve yokuştu?
Alanyurt'taydı.
Kozluca.
Evet hemen şurada.
Tamam.
Yokuşta. Oraya git, orada zaten. Ben de o sırada açılış yapayım. Yani açılış yaptım da. Şimdi biz nereye gidiyoruz? Sizinle kanalı ilk açtığım zamanlar, yani birkaç ay öncesinde bir sandviççiye gitmiştik. Sonra ben orayı unuttum. Yani bir daha gitmedim. Aslında çok beğenmiştim. Aslında çok beğenmiştim ama bir daha gitmedim. Geçen gün aklıma geldi ve bayağı canım çekti dedim. Ben buraya gideyim. Özgür'ü götüreyim tabii ki. Özgür'e de çünkü demedim. Yani gidemedik bir daha. Şimdi oraya bir gidip bakalım yiyeceğiz. Beğenecek misin?
Bakalım.
Yani beğenecek misin, doyacak mısın? O da var. Ben doydum. Gerçi sen de doyarsın burada.
Ya ben biraz geç yedim. Çok aç değilim ama.
Ha, okey o zaman her türlü doyarsın.
Sandviç her türlü kayar o.
İşte öyle değil. Böyle çok güzel etli dolu dolu.
Ya etli hamburger mi sandviç mi?
Bayağı ve sosu çok iyiydi.
Anlamadım.
Yani böyle bir ekşi mayalı ekmekten de yapıyorlar. Bir işte sen ay ağzımı şapırdatmam. Peki normal sandviç ekmeğiyle de yapıyorlar. Çok engelliyor mu acaba? Arabadayız sonuçta arkadaşlar.
Tut canım.
Titriyor çok.
Bak kayıyor.
Elim tamam. Neyse. Yani farklı farklı yapıyorlar. Bakalım yiyeceğiz, göreceğiz. Neye gülüyorsun?
Kayıyor ya kamera.
<laughs> Sinir mi geliyor?
Hafiften.
Gelmesin gelmesin. Yemek yiyince geçer. Şimdi söyle, ben seni buraya götürüyorum. Sen beni nereye götüreceksin?
Hemen bugün mü?
Buradan sonra?
Hemen öyle bir yerlere gideceğiz ha, arda arda.
Hayır yani eve mi gideceğiz?
<laughs> Bakalım.
Sürpriz mi? Adını sürpriz dersen çok heyecanlanırım, beklentim yükselir.
Yok yok, sürpriz falan değil. Enerjime bağlı.
Of, yemin ederim. <laughs> Bu cümlen çok heyecanlandırdı beni. <laughs> Çünkü neden biliyor musun?
Ya yok, neresi olabilir mesela sürpriz desem yani Sena mı olur, kafe mi olur?
Hayır. <laughs> Ay yani direkt kafe dememen bile beni heyecanlandırdı. Bu arada yol çok iyi olmamış mı?
Hala gidiyor muyuz?
Sanki bir sonrakiydi. Gidiyoruz. Gitmiyor muyuz? Gidiyoruz ya, şok yoktu. Neyse. Buralar çok iyi olmuş ya.
Yok, geçiyor muyuz orayı da?
Hayır hayır, hemen dönüyorsun burada. Neyse. Kafeye gitmiyoruz. Çok şükür elhamdülillah. Ama Sena olabilir bu arada.
Tamam, bakarız.
Neyse sonra görüşürüz.
Burası mı?
Hem de o ben senin bilmediğini de unuttum.
Burası neresi?
Aa, kapanmış.
Kapanmış tabii ki de.
İnanmıyorum.
Kiralık gayrimenkul emlak bir şeyler de.
Ay dur, belki şey olmuştu. <laughs> Ya inanmıyorum ya. Nasıl bir buçuk ayda kapandı? Acaba yer mi değiştirdi?
Ya bak çok güzel olabilir ama
Yeri kötü. Biz de onu düşünmüştük.
evet yani böyle bir yeri ben bir herhalde biri oturmasa burada zor buluruz.
Ama gerçekten çok iyiydi. <laughs> Adres iptal, unutun. Ben sadece bir durup şeye bakacağım. Farklı ama taşındık yazar o zaman da.
Yani bak burada yazıyor Carnival Food diye ama
Yok ben geldim ama taşındık da yazmıyor.
tabii kapanmış.
Üzüldüm ya. Neyse.
Ben de çok üzüldüm.
Elveda. Şimdi ne yiyeceğiz? Asıl sorun bu.
Yemiyoruz. Kapalıysa.
Diyet. O olmadıysa iptal.
Of.
Yakaladım.
Hı?
Neyse hadi sen de beni şaşırt.
Yani ben çok aç değilim dediğim gibi.
Ama ben çok açım. Yani yemek yemeyecek miyim?
Tamam, ne yemek istiyorsun?
Bilmiyorum. Uf, üzüldüm ya. İnanmıyorum kapalı olmasın. Biz Asiye ile Tunağan'a geldik. Onları yemeğe çağırdık. Onlar sağ olsun hazırlamışlar. Bizi eve çağırdı. Şimdi bir evde yemek yiyeceğiz. Masamız çok güzel. Şurada bir mantı. Allah ne verdiyse mantı veriyorsa çok iyi yani. Çok iyi. Bakalım. Balkonda masamız. Şey yok, onu demeyeyim. Ne denir? Davetsiz misafir. Tanrı misafir diyecektim de onu demek istemediğimi düşündüm. Bu arada senin evinde ilk defa varız. Sonra onun içine doldurup borcama yatay diziyorsun.
Aha. Çık hadi yukarı. Çık, tırman. Tırman.
Şimdi birlikte pini deniyoruz. Bakalım.
Metre başına o koyuyor 50 lira. Genel gideri düşürüyor.
Hangi nargile işi kral?
Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu akşam Sena'ya geldik çay
Yani ne sordun hatırlamıyorum.
Ama biraz daha sessiz konuş, duyulmaz.
içmeye. Bu akşam Sena'ya gittik çay içmeye.
Gittik mi?
<laughs> Geldik.
1000 lira dememişimdir kral.
<laughs> Gittik şimdi, bir geleceğiz inşallah.
1250 falan da herhalde.
Sürekli gidip geliyoruz ya bir yerlere, o yüzden karıştı.
Aynen öyle.
Özür
Kaç dediğimi
Ben siz
dilerim, pardon.
hatırlamıyorum kral.
yoktunuz, çayımı söyledim.
Tekrar başlıyorum.
Love, Mr.
Hi guys, kanalıma hoş geldiniz.
Love EDS'nin.
Şimdi Sena'ya geldik çay içmeye. Tatlımızı aldık.
Bırakamam.
Evet.
Bırakamam.
Vallahi abi benim
Tatlımızı yiyip hoş sohbet
<laughs>
uzun süre
<laughs>
Allah aşkına hadi ya.
kullandığım takım. Yani böyle
edip.
Diğer tarafa bakmaya gittiler.
Ay bir şey diyeyim mi?
adam hep
Burundakiler biliyor.
Evet.
içiyorsa ya da hangi tütün içiyor şimdi?
Bizim sesimiz dışında hepsinin sesi çıkıyor.
Evet.
6-7 bin liraya da takım var.
Evet, doğru.
Ben şimdi alıyorum kendime.
Vlogta çıkmak ister misin?
O
<laughs>
Şu an alacağım takım 6300.
arkadan yürüdü çıktı, yolunu biliyor. <laughs>
Anneciğim gelir misin?
Çok tatlısınız şu an.
Başlıyor mu?
Başladı o.
Açayım mı bakayım ne?
Bu çocuk işi biliyor ya.
Harbi mi? Çocuk sandım ben yemin ederim.
Çocuğunuz için seferber oldunuz.
Bunu ben alacağım. <laughs>
Hayır.
Dur bekle. <laughs> İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun. Ay şok oldu. İyi ki doğdun Arya. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Bir bitsin öyle babacığım. Hadi üfle, bir daha üfle.
Bir, iki. Alkış babası dedi.
Aferin.
Ve kafede böyle oturuyor Özgür abi. Abi dedik ne yapıyorsun falan. Bir baktık sen. O dolapları düzenlediğin video falan.
<laughs>
Bir böyle gülüyor kendi kendine. Gurur duydu karısıyla o gün.
Ya senin yanaklar. <laughs> Ama şey çok belli olmadı ama.
Hadi ver be. Kalkacağız.
Konuşamamam peki Özgür.
Oo, heyecan yaptı, heyecan yaptı.
Yok niye heyecan yapayım ben?
<laughs> Çok tatlısın ya.
<laughs> Hayır. Ben zaten birçok şeyde oynuyorum.
Oynuyor musun?
Evet.
<gasps> Nasıl? Sen kameraları oynuyor musun?
Hayır yani beraber.
He, tamam.
Peki
<laughs>
Birçok çekimde varım.
kardeşim mi daha çok tanıyor, kocam mı daha çok tanıyor, gelecek mi?
Gelecek.
Oo, ben çok merak ediyorum sonucu.
Furkan ne demişti?
<laughs>
Videosunun altına bir tane erkek takipçisi bir şey yorum.
Viti. Konsantre gibi düşün. 1 litre okunmuş suya 10 litre damacanaya karıştırdın mı 10 litrelik sana 11 litrelik okunmuş su çıkıyor.
Ne diyorsun?
Asiye yengeleri.
Nazar için. He, nazar için.
Nazar için. Hani nazar etme ne olur ya.
He. Siz şey Sebile okumuşsun.
Evet.
<laughs>
Nazar için.
Yeni bir günle karşınızdayım. Hazırlandım ve Bursa'ya gidiyoruz birlikte. Kuzenimin bekarlığa vedası var. Birkaç hazırlık da yaptım hatta. Konsept siyah. Ama bir şunu alalım. Sizi şöyle koyayım.
Konseptimiz siyah ama ben pembe etek giydim. Çünkü diğer türlü kombin yapamadım. Çok eteğimi göstermeden fotoğraflara dahil olurum. Yani nasıl oldum sizce? Bu kadar siyah olabildim. Yaz geldi. Yani siyah kombin gerçekten zor. Bir rimel sürmek istiyorum. İpek kirpiklerim gitgide azaldı. Sanki böyle siyahın içinde çok yüzüm beyaz kaldı gibi geldi. Şu gözümün ipek kirpiği daha fazla. O yüzden hemen şuraya. Tamam, çok sürmeyelim. Sonra temizlememiz zor olur. Altın rengi takılar taktım. Çünkü yeni bir terlik aldım. Onu giymek istiyorum. Yani olur mu onu bile bilmiyorum. Daha açamadım da bu sabah geldi. Laminta diye bir markadan, Instagram'dan bakabilirsiniz. Güzel duruyor. Yani giymek de lazım da görüntü olarak çok şık duruyor. Zaten şu Zara'nın modeli biliyorsunuz. Zara muadili de diyebiliriz ama bu renk üretmiyor diye biliyorum. Çok güzel şerabisi falan da var. Bir bunu bir deneyeyim. Şöyle bir baştan aşağıya kombinimi gösterebilirim. Bence terlikler çok güzel oldu. Yani çok alışkın değilim terlik giymeye. Ama yaz geldi ve biliyorsunuz bu sene daha çok moda. O yüzden böyle alışalım. Ya benim arka planım yine toplu ama dağınık. Robota süpürttüğüm için, robot süpürdüğü için sürekli böyle kaldırıyorum. Gitmeden şöyle bir mercimek köftesi yaptım. Çok güzel durmuyor mu? Aman canınız çekmesin. Bir bunu üstünü örtelim. Yapabilirim. Şimdi geldim ve gelene kadar kör oldum. Şu anda insanlar var, o yüzden sessiz konuşuyorum. Şimdi zor bir yokuşu çıkacağım. Arabayla gelirken de çok yokuş vardı. Teleferikteyim ve teleferiğe gelmeyi hiç sevmiyorum. Özellikle kendim kullanıyorsam. Şimdi kızların yanına geçelim. Bakalım ne hazırlıklar yapmış. Ben de bir soğuk su içip <laughs> kendime gelmek istiyorum. Çünkü güneş gözlerimi aldı. Yani yolu göremedim. Bir ara navigasyonu göremedim. Böyle sürekli açıp kapatıyorum falan. Ama geldim. Şimdi şurada dik bir yokuş var. Onu çıkalım.
Hello. Şimdi İnegöl'e geldim. Bir eve girmeden kapanış yapmak istedim. Bugünün kapanışını birlikte yapalım. Bir yarım saat 45 dakikalık yolum vardı. Geldim, ırmağı bıraktım. Şimdi eve doğru gidiyorum. Güzel bir geceydi. Eğlendik, bayağı dans ettik, yedik, içtik. Şimdi artık eve gidip bir dinlenme vakti. Çünkü haliyle hem yol hem sıcak çarpıyor insanı. Her yerde hava çok sıcak. Eminim sizin yaşadığınız yerde sıcaktır. Şimdi artık gideceğiz. Rahat rahat oturacağız. Yarın görüşürüz. Yarın da birlikte arkadaşımızın düğününe gideceğiz. Bakalım yine koşturmalı, düğünlü, <laughs> dernekli bir kamerayı düşürdüm. Yani tuttum ama Özgür şimdi bu sahneyi izler aa falan der, kalp krizi geçirmesin. Kapatıyorum. Yarın görüşürüz. Herkese merhaba. Birlikte düğüne gidiyoruz ve kamerayı açmak istedim. Günlerden pazar zaten biliyorsunuz. Dün söylemiştim. Akşam oldu. O yüzden görüntü nasıl hiç bilmiyorum. Bir fotoğraf bile çekinemedim. Neyse, Özgür'le hazırlandık. Gidiyoruz. Çekebilirsem orada boydan sizin için çekerim. Aceleyle evden çıktığımız için size de gösteremedim. Bayağı böyle koştur koştur. Ama kırmızı ışıktayken ki duramadık. Bir kendimi gösteririm diyecektim. Onu da yapamadık. Yani biz böyle koştur koştur iki kişiyiz ama evden bayağı koştur koştur çıkıyoruz. Şimdi gidelim. Bir bakalım orada ışık güzel olursa size boydan çekerim. Kendimi
Hadi gidiyoruz anne. Yok hadi anne. Hadi annike.
Adam.
Ben gidiyorum.
Herkese iyi geceler. Saat tam 1'e 1 geçiyor. Biz düğünden geldik. Bir üstümü değiştirdim. Asiye'ye gidiyorum. Erkekler gelin indirmede. Evet, yanlış söylemediysem. Biz de bir kahve içelim demiş kızlar. Onların yanına geçeceğim. Düğünden çok bir görüntü alamadım.
Yani işte zaten ilahi çalıyordu. O yüzden çok çekemedim. Bir kendimi ufak göstermek istedim. O da güzel olduysa paylaşmışımdır. Çünkü masa etrafım kalabalıktı. Neyse yani çok görüntü alamadım. Arada olur böyle şeyler. Bir Asiye'ye gitmeden bir şeyden bahsetmek istiyorum. Az önce Instagram hesabım çalınmaya çalıştı. İşte muhtemelen bana mesaj atan bir akrabamın da hesabı çalındı. İşte kullanıcı adımla uygunsuz fotoğraflarım falan filan varmış. Şikayetim var adı altında şikayetim bul linki gönderiyorlar. Dikkat edin. Başınıza gelirse aman tıklamayın. Hemen ben şikayet ettim zaten sayfayı. Yani gaflete düşüp bir girsem hesabım boşu boşuna çalınmış olacaktı. Hiç hoş değil. Zaten çevremde de çok çoğalmaya başladı. Sonra işte şu para fotoğrafı falan atıyorlar. İşte bu kadar kazandım falan. Yani çok sinir bozucu olurdu. Lütfen siz de dikkat edin. Şikayetim var linki gönderiyormuş gibi şikayetim bul linki gönderiyorlar. Bana zaten birkaç kere mesaj atmıştı. Ben hiç aldırış etmemiştim. Bu sefer tekrar atınca bir de öyle işte bir şeyler yazınca merak edip girdim. Yani endişelendim haliyle ama yani <laughs> şikayet edip kurtuldum. Lütfen siz de dikkat edin. Girmeyin, araştırın, bir bakın link neye yönlendiriyor, bir şey bir şey var mı diye boşuna <laughs> hesaplarımız çalınmasın, dolandırılmayalım. Şimdi Asiye'ye geçeyim, bir kahve içelim. Arabalar geçmeye başladı. Bu sonra evimize geri gelelim. Uykum da geldi ama kızlar gitmiş, bir bakayım ne yapıyorlar. Bir kahvemizi içelim, görüşelim orada. Değil.
Sitenin içi küçük. Hani az ev var.
Tesis yok.
Dip dibe değiller.
Ben zaten ama hep onu diyordum.
Sadece çocuk parkı var mesela. Başka öyle hiçbir şey yok.
Hani aidat maidat uğraşmayalım.
Aynen. Yeşilliği var. Otoparkı kendine.
Bence de.
Ben de dilimin ucu yandı hemen.
Merhaba, videonun kapanışını yapmadığım için sizi açtım ve kapanışını yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Güzel bir video olmuştur. Elimden geldiğince dolu dolu olması için çabalıyorum ama bu kadar oluyor. Umarım güzel olmuştur, beğenmişsinizdir. Ben şimdi dışarı çıkıyorum. Gelince edit oturacağım. Geç olmadan da kapanış yapmak istedim. Ve aynı zamanda da size güzel bir haberim var. Yani ben çok mutlu oldum. Vizem çıkmış. İlk bir Özgür aslında kandırdı. Vizemin çıkmadığını söyledi, mesaj attı. Hatta yani iletildi falan yaptı. Kesin çıkmamıştır dedim. Oh, nefes nefese kaldım. Mutfağa geçeyim. Her zamanki yerime geldim.
Ve arkası toplu, tamam <laughs> şansımıza da. İlk WhatsApp'tan iletildi mesajları attı işte maalesef vizeniz çıkmamıştır diye ve inandım. Aslında acaba mı diye bir yandan da düşündüm ama iş vakti bu kadar uğraşmaz dedim. Sonuçta <laughs> çalışıyor. İşte merhaba vizeniz çıkmamıştır gibi bir mesaj gelmiş acente şirketten ve sonra eve bir geldi, vizem çıkmış. Yani çok mutlu oldum çünkü modum çok düşmüştü. Yani çok fazla hayal kurdum video çekmek üzerine. Gezmenin dışında daha çok YouTube için hayaller kurduğum için yani vizemin çıktığını duyunca çok çok mutlu oldum. Zaten enerjimden de anlarsınız, çoğu zaman bu kadar enerjik konuşmuyorum. Genel yapı olarak çok çok <laughs> enerjik bir insan değilim zaten. Muhtemelen bu hafta veya önümüzdeki hafta gideceğiz. Asiye'nin vizesini de bekliyoruz. Asiye'nin de vizesi gelecek. Eşlerim var zaten. Onun da inşallah çıkar. Çünkü kız kıza çok daha güzel gezeriz. Erkekler çalışırken ben tek kalmayayım. Asiye ile birlikte güzel anılar biriktiririz. <laughs> Hem benim çekimlerimde yardımcı da olur. Yani çok mutlu oldum. Size böyle güzel bir kapanış yapmış olayım. Bir nasip de böyleymiş. Dün kapatamamıştım çünkü. Umarım orada da çok eğleniriz. Bol bol gezeriz. Çok güzel bir video olur. Neyse o zamana gelince bunları konuşacağız. Şimdilik bu videoyu kapatayım ben. Umarım güzel bir video olmuştur. Keyif alarak izlemişsinizdir. Ben elimden geldiğince her yerde güzel güzel çekmeye çalışıyorum. Her bulduğum güzel açıda çekmeye çalışıyorum. Olduğu kadar bazen farkındayım. Tam olmuyor ama bazı günlerde çok güzel oluyor. Ama emin olun ben çok çabalıyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen kanalıma abone olmayı, like ve yorum atmayı unutmayın. Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Orada haliyle çok daha anlık paylaşımlar yapıyorum. Bir sonraki videodan görüşürüz. Bakalım nasıl bir video gelecek. Hoşça kalın.